Denizli Haber TV'den merhaba, ben Çağla Yıldırım. 19 Kasım 2014 bülteni ile karşınızdayız. Ünlü Türk halk müziği sanatçısı Erkan Oğur ve Grup Telvin Trio Denizli hayranlarını müzikleriyle mest etti. İşte o görüntüler. Erkan Oğur, Turgut Alp Bekoğlu ve Alp Ersönmez'den oluşan Grup Telvin Trio, Telve Restoran'da sahne aldı. Erkan Oğur ve Grup Telvin Trio, doğaçlama olarak da adlandırılan tarzlarıyla Denizli hayranlarının gönül teline dokunmayı başardı. Bonzai şarkısına Denizli'de de yasak geldi. Birbiri ardına ölümlere yol açan sentetik uyuşturucu Bonzai'nin şarkısı da yapılıp düğün, nişan ve benzeri törenlerde sıkça çalınmaya başlanınca valilik sessiz kalmadı. Vali Şükrü Kocatepe şarkının yasaklanması için bir genelge yayınlanacağını, polisin düğün salonlarına giderek çalmayın uyarısında bulunacağını, buna rağmen çalanlara para cezası uygulanacağını söyledi. CHP Milletvekili Adnan Keskin'den İçişleri Bakanı Efkan Ala'ya sert eleştiriler. Bütçe görüşmeleri sırasında Keskin, Bakan Ala'ya paralel yapı operasyonları üzerinden yüklendi. Keskin, iktidarın zamanında Ergenekon davalarında haksız tutuklamalara ve mahkumiyetlere ses çıkarmadığını söyledi. Ardından da bunlar olurken bizim haberimiz yoktu diyorsanız o zaman siz dükkanlarda helva mı satıyordunuz sözleriyle yüklendi. Kırsal kesimde gelir kapısı olacak iş peşinde koşan kadınların imdadına çobanlık kursu yetişti. Honaz'da düzenlenen sertifikalı çoban yetiştirme kursunda kadınların ilgisi beklenenden fazla oldu. 25 kişilik kursa 11 kadın katıldı. 500 başın üzerinde küçükbaş hayvana sahip işletmelere 5000 lira çoban istihdam desteği sağlanacak olmasının kurslara ilgiyi arttırdığı bekleniyor. Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Denizli Spor ilk deplasman galibiyeti peşinde. Yeşil Siyahlar Antalya Spor ile deplasmanda oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Denizli Spor bu sezon evinde puan kaybetmeyen Antalya Spor karşısına ilk deplasman galibiyetini almak için çıkacak. Denizde güneşli günler yerini yağmura bırakıyor. Meteoroloji verilerine göre Perşembe ve Cuma günleri il genelinde yağışlı hava etkili olacak. Yağışla birlikte sıcaklık da düşüyor. En düşük sıcaklık 4, en yüksek sıcaklık 19 derece olacak. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.